Salih abla, azıcık bir bekleyelim, arka gelsin. Arka gelsin.
Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlü, sarı saçlı mavi gözlü. Bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlü. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hanlara, sarı saçlı mavi gözlü, sarı saçlı gözlü. Nerede, nerede, neredesin dost? Sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost?
Sayın İlçe Başkanım, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, değerli basın, otuz Ağustos Zafer Bayramı doksan sekizinci yıl dönümü çelenk sunum törenimize hoş geldiniz. Sosyal mesafeye dikkat edersek, gündemi arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün ön, anlam ve önemini belirten konuşma, şiir, çelenk sunumu için arz ederim.
Sen, sen çık yukarı. Sen dön, sen dön.
Komutanımız, Ulu Önderimiz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli Dalamanlar, sizlere en kalp, en kalbi duygularımla muhabbetle selamlıyorum. otuz Ağustos zaferi, ulusumuzun içinde bulunduğu güç koşullara rağmen milli birlik ve vatan sevgisiyle kenetlenerek kazandığı tarihimizin akışını değiştiren bir onur ve bağımsızlık mücadelesidir. Kanla, silahla, süngüyle kazanılan bu zaferden sonra bilimle, kültürle, fenle ve ekonomiyle kazanılacak zaferler ve ilerlemeler Yüce Türk milletinin bu topraklar üzerindeki varlığının sarsılmaz ifadesi olacaktır. otuz Ağustos zaferi sadece Türk tarihine yön vermekle kalmayıp dünya tarihine de yön vermiştir. Bu zaferle birlikte Türk ulusunun varlığının bütün dünyaya, dünyaya kabul etmiş olup Türk halkına çağdaş yaşamın kapılarını açmıştır. Tarihe ve millete karşı tüm sorumluluk benimdir diyerek yolundan asla dönmeyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere inanç, cesaret ve kararlılıkla bu ülkeye, bu ülkeyi zafere taşıyan tüm kahramanlarımızı minnet ve şükranla anıyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Şiirlerini okumak üzere İlçe Kadın Kolu Başkanımız Sayın Fatma Atlı'yı davet ediyorum.
Sayın İlçe Başkanım, sayın konuklarım, değerli basın, hepiniz hoş geldiniz. Davet. Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapanan el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim. Teşekkürler.
Ee, ayrıca hazır toplanmışken e, bir Eylül iki bin yirmi Salı günü saat on beşte e, ilçe binamızda aşure etkinliğimiz var. Bütün e, misafirlerimiz davetli. Etrafından katılım sağlayabildiğince bekliyoruz. Saat e, on beş, üçte. E, çok
Bugün otuz Ağustos, büyük bir bayram, büyük bir zafer. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlatmış olduğu taarruzla beraber otuz Ağustos düşmanı İzmir'den terk edişinin günüdür. Bunun için bugün Cumhuriyet Meydanı'nda partilerimizle beraber bu sıcağa rağmen büyük coşku ve katılımla otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutladık. Ben buradan bütün Dalamanlı hemşerilerime, katılan katılmayan tüm dostlarımıza, yoldaşlarıma teşekkür ediyorum. Her ne kadar mevcut iktidar her geçen gün otuz Ağustos ve bayramlarımızı, yirmi üç Nisan olsun bütün bayramlarımızı kutlamaya, engellemeye çalışsa da biz her geçen gün daha fazla coşkuyla, daha fazla katılımla bayramlarımızı kutlamaya devam edeceğiz. Bizi kimse yıldıramayacak. Tüm dostlarımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Teşekkür ediyorum.